Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Ahmet ile birlikte dışarıda 2 gün kalmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada videoya başlamadan önce videolar katıp kanalımıza abone olup ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan da yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. O zaman arkadaşlar ben hemen yatakları alıp hemen geleyim. Değil mi dostum? Aynen öyle. Arkadaşım hadi sen hemen yatak alıp da hemen gel. Tamam. İşte yataklar hazır. Hadi gel dostum hemen yatalım. Şunları da bir yere at. Şöyle dur. Şuraya atarım. Fazla yatak almışım. Gelmişim. Hadi dostum ben uyuyorum. Tamam dostum ben de uyuyorum. Dostum. Dostum çoktan uyanmış bile. Dostum. Dostum dolanıyorum ya etrafta. Ne yapıyorsun sen burada? İyiyim dostum. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Sen erken uyanmışsın valla. Ahmet. Öyle ya Abbas işte ya. Erken uyandım. Erken uyanayım dedim bari. He, iyi etmişsin dostum. Şu an hala bir günümüz kaldı. Bir gün hala burada kalmaya çalışacağız. Aynen öyle dostum ya. Ben bile üşüdüm yatarken. Aynen ya. Ben de bu gece üşüdüm dostum, biliyor musun? Ya öyle mi? Evet dostum öyle. İyi işte hadi sen biraz dolan, ben bu tarafı falan dolanacağım. Tamam dostum. Hadi görüşürüz. Güle güle dostum. Dostum da etrafları falan geziyor. İşte öyle. Dostum da işte orada. Heh. Aa, çukura düştü. Dostum. Dostum. Gel seni kurtarayım. Çık oradan bir. Dur. Ben ne yapacağımı biliyorum. Heh, çıkmışsın tamam. Ben şimdi burayı bir güzelce kapatıp ve bunu da şuraları falan atıp koyayım. Heh, şuraya atayım bari.
Dostum. Dostum ben yanımıza kılıç sandık falan da getirdim biliyor musun? Aa tamam dostum. Hemen şöyle sandığı koyayım. Evet arkadaşlar, sandık işte burada. Bakın burada ne var? Ben arkadaşlar şuradan bir tanesini almak istiyorum. Bir bu, bir de bu, bir de bu, bir de bu. Hemen şimdi giyiniyorum bunları. Ve hemen giyiniyorum. Tatam. Şuradaki ata bineceğim arkadaşlar. Durun. Hemen o ata bineceğim. Ona bir elma vermem lazım. Aa dur, bende elma vardı. Hemen vereyim. İşte elma. Atçık hadi. At. Ye bakalım hadi. Ye. Arkadaşım. Ha oradaymış arkadaşım. Dur dur. Nereden yedireceğimi bilemiyorum. Bu at yemiyor. Neyse biz yeriz. Ben hatta dur. Bir tane yiyeyim ya. Açım çünkü. Allah bela. Uf ya. Ben yiyeyim bari, açım be. Yiyeyim şöyle. Oh mis gibiymiş. Yiyeyim. Allah. Gene kırdım. Üf. Toprak harcıyorum be. Ben şurada bir tane toprak var. Bunu alıp koy. Koy. Şuraya at. At. Tamam. Hemen şöyle bir tane elma yiyeyim. Oh. Oh. Tamam, ben bir tane yedim. Bu da artık arkadaşımın. 65 taneydi ama artık 64 oldu. Gel buraya. Gel. Sen benim elmamı nasıl yemezsin? Arkadaşlar pardon. Dostumu bulacağım şimdi. Nerede ya? Neredesin ya? Nerede dostum lan? Dostum nerede? Ahmet nerede lan? Ahmet. Tövbe tövbe. Ahmet bir yere gitmiştir. Ahmet uzak. Heh orada. Ahmet! Ahmet! Ahmet. Heh, geldim sonunda. Uzaklara gitmişsin evet. Hadi gidelim yatağımıza. Gel beni takip et.
Hadi gel. Geliyorum. Dostum ben biraz daha dolanacağım. Tamam. Dostum biraz daha dolanacakmış, tamam. Arkadaşlar yarın videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Bir tane daha video çekeceğiz. Ama arkadaşlar bugün değil. Yarın bir tane daha video geliyor. Yarın. Yarın bir tane daha video gelir. İnşallah. Dostum hadi gel, akşam oldu. Güneş batıyor bakın. Tamam dostum, hemen geliyorum hemen. Neyse dostum gelir. Ben şöyle. Arkadaşım yine eskisi gibi kalkmış bir yerlere gitmiş. Arkadaşım neredesin? Dur, hatta şunları sandığa koyayım. Üstündeki zırhları da koyayım. Şöyle. İşte hemen koy. Tamam dost, şimdi sırada gelelim dostumu bulmaya. Ahmet. Ahmet gene dünkü gibi uzaklara gitmiş. Ne taraftaydı Ahmet? Bu taraftaydı galiba. Aynen bu taraftaydı. Bayağı uzaklaşmış ya Ahmet. Onu bulmadan videoyu bitiremeyiz arkadaşlar. Onu arkadaşlar bulamadan videoyu bitiremeyiz. Nerede bu çocuk ya? Ahmet! Ahmet! Buradayım. <gasps> Ödümü kopardım be. Videoyu bitirecektik. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Videolar atıp kanalımıza abone olun arkadaşlar. Dediğimiz gibi ve yorumlara yazmayı da unutmayın diyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.